Evin içerisinden sesler geliyordu. Yılmaz hızla kapıyı açarak içeriye daldı, ben de peşinden. İçeriye girdiğimizde içeride onlarca karga vardı. Bizi fark ettikleri anda hepsi birden camlardan dışarıya kaçtılar. Bir tanesi camın önüne geldiğinde pervaza kondu ve geri dönerek bizlere baktı. Gözleri kıpkırmızı, rengi ise diğerlerinden daha koyu olan bir kargaydı bu. Gitmeye niyeti yok gibiydi. Kapının köşesinde olan terliği alarak hızla kargaya fırlattım. Tam değeceği anda birden kulaklarımızı çınlatacak kadar yüksek sesle öterek uçmaya başladı. Evde karga kalmadığından emin olunca Yılmaz'la birlikte evin bütün pencerelerini kapattık. Ardından dağıttıkları yerleri toplamaya başladık. Birçok yere pislemişlerdi. Bir saatlik uğraşın ardından anca bitirebilmiştik. Normalde daha evvelde de camları çok açık bırakırdık ama ilk kez içeriye girmişlerdi. Yılmaz'ın bana dönerek, çiçeğin kokusuna gelmiş olabilirler. Leş gibiydi sonuçta, bunlar da leşçi hayvanlar. Haklısın hayatım. Kokudan kurtulduğumuza göre karnımızı doyursak fena olmaz. Ne dersin? Haklısın hayatım. Kurt gibi acıktım. Yılmaz'la beraber mutfağa girdik ve bir şeyler hazırlamaya başladık. Karnımızı bir güzel doyurduktan sonra rutin hayatımıza geri döndük. Saat gece on gibi uyumak için odamıza çekildik. Gece Yılmaz'la birlikte olduk ama bu defa rüyamda olan adamı düşünmedim. Hatta aklıma dahi gelmedi. Kendi kafamda kurduğum şeylerden ibaret olduğunu biliyordum hepsinin. Duşlarımızı aldıktan sonra uykuya daldık. O gece kabus görmeden uyumuştum. Sabah alarmın sesine uyanarak kahvaltımızı yaptık ve okula gitmek için yola çıktık. Yolda gördüğüm insanları rüyamdaki adama benzetiyordum nedense. Okula geçtiğimizde zilin çalınmasına daha on beş dakika vardı. Necla ve diğer hocalarla kısa muhabbetlerin ardından zilin çalmasıyla herkes derslerinin olduğu sınıflara dağıldı. Öğlene kadar her şey normaldi ama öğlen arası olduğunda genelde eve gitmez, okulda vakit geçirirdik. Yine eve gitmeyeceğimiz için kantinden bir şeyler atıştırdık ve elimi yıkamak için lavaboya gittim. Musluğu açıp ellerimi yıkadığım esnada aynadan kendime bakmak istedim. Kafamı kaldırdığımda o arkamdaydı.
Ve bana bakıyordu. Ama her zamanki bakışı değil, tam aksine öfkesi giderek katlanan bir bakıştı bu. Gene hayal gördüğümü düşünerek başımı yeniden eğdim ve yüzümü defalarca bolca suyla yıkadım. Kafamı yeniden kaldırdığımda bu defa bir şey yoktu, rahatlamıştım. Askıda olan kağıt havludan kopardım ve yüzüme götürerek kurulamaya başladım. Gözlerimi sildiğimde yeniden açtım ve o an tam gözlerimin önünde eğilmiş bana bakıyordu. Çığlık atmak istedim ama resmen kanım donmuş gibiydi ve hareket edemiyordum. Tam gözlerimin içerisine bakıyordu ve yavaş yavaş gözlerinin rengi kırmızıya dönüyordu. O an dün gece gördüğüm karga aklıma geldi. Elini boğazıma götürdüğü anda kapının çalınmasıyla ortadan kayboldu. Bu Necla'ydı. Canım, iyi misin? Bayağıdır içeridesin, merak ettim seni. Hızlıca kapının yanına giderek arkasındaki kilidi açtım, kapıyı aralayarak Necla'nın koluna yapıştım ve içeriye çektim. Ne oldu? O buradaydı. Kim o? Kabuslarımda gördüğüm. Kimse yok burada. Hayal falan görmüşsün sen anlaşılan. Hayır. Hayal olmadığını eminim. Ne gördüğümü biliyorum. O kadına gittiğimizden beri görüyorum onu. Ondan önce böyle bir şey yoktu. Öyle bir şey olsa benim de bir şeyler görüyor olmam gerekmez miydi sence? Sen orada ne gördüysen bilinçaltına yerleşmiş olmalı. Bunun başka açıklaması olamaz. Hadi çıkalım. Dışarıda biraz hava alırsan rahatlarsın. Haklısın galiba. Necla ile beraber okulun bahçesine çıkarak hava almaya başladık. Biraz da olsa kendime gelmeye başlamıştım ama çok uzun sürmedi. O, bahçenin çitlerinden bana bakıyordu. Necla'ya söylediğimde o uzun uzun baktı ama göremediğini söyledi. Galiba kafayı yiyordum. İçimden Felak ve Nas surelerini okumaya başladım ama etkisi olmuyordu. Halen görüyordum. Çok geçmeden bizi camdan gören Yılmaz da yanımıza gelmişti. Yılmaz geldiğinde kendimi toparladım ve görmüyormuş gibi yapmaya çalıştım. O da çok fazla geçmeden ortadan kayboldu. Yılmaz'la Necla muhabbet ederken ben gördüklerimi düşünmekle meşguldüm. Ama bir ara Yılmazlara döndüğümde aşırı samimi oldukları dikkatimi çekmişti. Okulda bir şey yapamazdım ama gece ne olursa olsun Yılmaz'ın telefonunu kurcalamalıydım. Yoksa bir türlü kafam rahat etmeyecekti. Öğrenciler tek tük gelmeye başladıklarında biz de içeriye geçmeye karar verdik. Kantinden çay alarak öğretmenler odasına geçtik. O gün nasıl akşam oldu emin olun bilmiyorum.
Çıkış saatine geldiğimizde Yılmaz'la birlikte eve geçtik. Oturarak biraz dinlenmeye karar vermiştik. Durgun olduğumu fark eden Yılmaz, neyimin olduğunu sordu. Bir an anlatmalı mıyım diye düşünsem de kesin deli olduğumu düşünürdü. Çok yoruldum tarzında bir şeyler zırvalayarak başımdan savdım. O günü ruh gibi geçirdim. Gecem ise akıl almaz kabuslarla geçti. Sabah okula hiç gitmek istemesem de mecburen gittim. Yoksa Yılmaz'a açıklamalar yapmak zorunda kalacaktım. Yine öğlen arası gelmişti. Yılmaz'la beraber karnımızı dışarıdan bir şeyler söyleyerek doyurduk. Tuvalete gitmem gerekiyordu ama korkumdan da cesaret edemiyordum. O esnada Necla da yemeğini bitirmiş, ellerini yıkamaya gitmek için kalkmıştı. Fırsat bu fırsat diyerek canım ben de geliyorum dedim ve peşine takıldım. Hayırdır, iyi misin? Ya kusura bakma. Korkumdan tek gidemedim. Beni de bekler misin? Olur canım, beklerim. Necla ellerini yıkarken ben de içeride işlerimi hallettim ve hızlıca ellerimi yıkamaya başladım. Kafamı korkudan kaldıramıyordum. Kağıt havludan kopararak yine ellerimi kuruladım ve Necla'ya döndüğüm anda çığlık atmam bir oldu. Adam Necla'nın arkasındaydı ve elinde kocaman bir bıçak vardı. Bağırmamla Necla da şoka girmiş gibi bana bakıyordu. Arkanda diye bağırdığımda hemen koşarak yanıma geldi. Ne oldu? Ne arkamda? Sen iyi misin? Yine o dünkü haline döndün. Daha sözlerini tamamlayamadan adam yanımızda bitti. Yakama yapıştığı gibi nefesim kesilmeye başladı. Necla dirseğini aynaya geçirdiği gibi aynanın bir kısmı yere, bir kısmı da lavaboya döküldü. Yerden camın birini alarak elime tutuşturdu ve avucumu sıkmasıyla ayna elimi kesti. Elimden akan kanları alarak da üzerine sürdü ve ellerini yıkadıktan sonra çığlığı bastı. Adam boğazımdan yakaladığı için hareket yetimi kaybetmiş, üzerine konuşamaz olmuştum. Necla çığlık atmaya devam ediyordu. Yetmezmiş gibi kapıyı açarak koridora çıktı ve imdat diye çığlık atarak koşmaya başladı. Kan beynime sıçramıştı o an. Bu yaptığı da neyin nesiydi böyle? Bir anda yığıldığım yerden doğruldum ve kapının oraya kadar ilerledim. Bütün hocalar karşımda bana cam parçasını bırakmam için yalvarıyorlardı. Yılmaz yanıma doğru ilerlemeye başladı. Necla ise onun arkasına sığınmış kendini acındırıyordu. Onu elime geçirip parçalamak istiyordum. O an kendimden geçmişim. Gözlerimi hastanede açtım. Yerimden doğrulmaya çalıştığımda hareket edemediğimi fark ettim. Ellerim ve ayaklarım sıkıca bağlanmış, göğsümün üzerinde ise kalınca bir kayış vardı. Ne kadar zorlasam da hareket edemiyordum. Tek çarem seslenmekti.
Ben uyandım. Hey, kimse var mı orada diye bağırdım. Başta kimse duymasa da birkaç defa tekrarlayınca bir hemşire geldi. Ben doktoru çağıracağım. Siz bekleyin diyerek gitti yanımdan. Çok geçmeden orta yaşlarda bir doktor ve ardından Yılmaz odaya girdiler. Yılmaz benden uzakta duruyordu. Doktor bana bakarak küçük bir anksiyete krizi geçirmişsiniz. Size birkaç test yapmamız gerekiyor. O yüzden de bir süre misafirimiz olacaksınız. Eşinizin gitmesi gerekiyor. O yüzden bir süre sizi yalnız bırakacağım. Eşiniz gittikten sonra da sizinle konuşmamız gerekiyor diyerek eşime baktı ve yanımızdan ayrıldı. Yılmaz, doktor gittikten sonra yanıma yanaştı. Neden yaptım bunu? Ben bir şey yapmadım, yemin ederim. Ben bir anda fenalaştım, o da aynayı dirseğiyle kırarak düşen bir parçayı elime alıp sıkıştırdı. Kendime geldiğimde ortalığı ayağa kaldırdı. O bana her şeyi tam tersi olarak anlattı. Doğrusu neyse onu anlat. Bunca senelik karına inanmayıp yeni tanıdığım bir kadına mı inanacaksın? Daha düne kadar yediğiniz içtiğiniz ayrı gitmiyordu. Ne oldu da şimdi onun hakkında böyle söylüyorsun? Yılmaz, beni çıldırtma. Yemin ederim ki benim bir suçum yok. Her şey onun başının altından çıktı. Sana inanmak istiyorum ama her şey ortada. Olay polise yansımadı. Senden şikayetçi de olmayacak. Burada kaldığın zaman da iyice düşün ve doktorların vereceği karar bizi de etkileyecek, bundan emin ol. Yılmaz bunları söylediğinde deliye dönmüştüm. Gözüm seni görmesin diyerek kovdum onu yanımdan. Şimdi her şeyi daha iyi anlıyordum. Şu ana kadar yaşadığım ne varsa hepsi onun başının altından çıkmıştı. Ama neden? Tabii ya. Kocama göz koymuştu. Bu sayede beni de aradan çıkarmış oldu. Şimdi ne halt yiyeceğim? Ben yokken daha rahat at koşturacak. Baksana, Yılmaz'ı bile kendine inandırmayı başarmış. Kim bilir diğer hocalar hakkımda ne düşünecekler. Ben nasıl bir aptalım ki ona inanıp bu tuzağa düştüm. O büyücü kadını bulamadan da bu işin içerisinden çıkmam çok da mümkün sayılmaz. İyi ama onu nasıl bulacaktım ki? Bir süre sonra doktor yanıma geldi. Eşiniz yaşadıklarınızı bana anlattı ama bir de sizden dinlemem gerekiyor. Bana neler olduğunu anlatır mısınız? Doktora tuvalette yaşananları aynen anlattım. Şimdi sizden başka orada bir başkası olduğunu söylüyorsunuz ama sizden başka da kimse görmemiş onu. Doğru mu anladım? Doktor bunları söylediğinde daha fazla deli olduğumu düşünmesini önlemek için günlerdir yorgun olduğumu ve uzun zamandır bir bebeğimizin olması için çaba sarf ettiğimizi, O ilaçların belki yan etkisiyle hayal görmüş olabilirim diyerek doktoru inandırmaya çalıştım. Yoksa burada daha uzun bir zaman kalmama neden olabilirdi bu anlattıklarım. Üstelik Yılmaz'ı etkisi altına almıştı bile çoktan. Tabii ya. Söylediği kısmet açma büyüsü Yılmaz için yaptırılmış olmalı. Buradan çıktığımda bunu ona ödeteceğim. Allah şahidimdir ki ödeteceğim. İyi ama bunu nasıl yapacağım? Yılmaz bana inanmıyorken bunu başarmam mümkün değil. Doktora dönerek annemi aramak istiyorum. Aklı bende kalmasın, hem başımda da durur. Doktor başta itiraz etse de sadece gündüzleri birkaç saat ziyaretinize gelebilir. Onun haricinde mümkün olmaz. Olsun doktor, ona da razıyım. Numarasını verin o halde, danışmadaki arkadaşlarıma aratırım kendisini. Doktora numarayı verdiğimde not aldı ve yanımdan ayrıldı. Buradan sonrası Yılmaz Bey tarafından anlatılıyor. Okulda yaşanan olaylardan sonra Necla'nın yanında daha fazla zaman geçirmeye başladım. Kendini daha kötü hissetmemesi için elimden ne geliyorsa yapıyordum. Zira karımdan şikayetçi olsaydı eşimin geri kalan hayatı onun için çok daha sıkıntılı geçerdi. Necla'nın muhabbetini seviyordum. Ara sıra mesajlar atardı. Eşim bilmese de kısa kısa mesajlaşırdık onunla. Bu mesajlaşma eşimin yokluğuyla daha fazla artmıştı. Ben amcam için memlekete gittiğimde eşimden daha fazla ilgi göstermişti bana. Eşimin hastaneye yatırıldığı günün gecesinde evde T V'nin başında vakit geçirmeye çalışıyordum. Saat dokuz gibi Necla'dan gelen aramayla yerimden fırladığım gibi Necla'nın evine gittim. Kendini kötü hissettiğini ve korktuğunu söylüyordu. Gayet normaldi. Gündüz yaşadıklarından sonra. Necla'nın evine vardığımda onu ilk kez normal kıyafetleriyle ve başörtüsü olmadan görüyordum. Giydikleri onun güzelliğini ve kadınlığını tamamen gizliyormuş. Bu kadar güzel ve bu kadar iyi bir fiziğe sahip olduğunu anlatsalar da inanmazdım. Hoş geldin Yılmaz. Gel içeri. Rahatsızlık vermeyeyim sana. Olur mu öyle şey? Burası senin de evin sayılır. Senden başka arayacak kimsem yoktu zaten. Utana sıkıla Necla'nın evine girdim. Evi gerçekten de çok güzeldi. Evli insanların evlerinden de bir farkı yoktu. İçeriye girdiğimde Necla'nın yönlendirmesiyle oturma odasına girdim. Bizden aldığı çiçek de oradaydı. Gayet iyi tutmuş, yerini sevmişti anlaşılan. Necla, ne içersin diye sorduğunda varsa bir acı kahveni içerim diyerek yanıtladım. Necla yanımdan ayrılarak mutfağa gitti ve bir süre sonra ikramlıklar ve kahvelerle birlikte geri geldi. Benim oturduğum üçlü koltuğa oturdu ve önümüze küçük bir zigon sehpa koydu.
Kahvelerimizi içerken tadı biraz garip gelmişti ama Necla'dan gözümü alamadan hızlıca içmiştim. Necla ve ben ikimiz de yaşananlardan dolayı iki gün izinliydik. Bu yüzden okula gitme kaygımız da yoktu. Zaman ilerledikçe muhabbetimiz de ilerledi ve giderek de koyulaştı. Saat on ikiye geldiğinde gitmem gerektiğini söyleyerek ondan izin istedim. O da o kocaman gözlerini bana dikerek ne olur gitme, korkuyorum diyerek sözlerini tamamladı. Bu kadın ne derse desin sözünden çıkmak istemiyordum. Hatta yanından ayrılmak da istemiyordum. Kahvelerden ve çaylardan sonra daha da beter bir hal almıştım. Karım aklımdan uçmuştu. Saat bire doğru T V'de güzel bir film çıkmıştı. Işıkları söndürdü Necla ve geri yanıma gelerek bayağı bir sokularak oturdu. Kokusu beni benden almaya yetiyordu. Karımın parfümleri güzel kokardı ama bu kadınınkiler çok daha başkaydı. Zaman geçtikçe Necla sokulmaya ve başını omzuma koymaya başladı. Necla, yanlış yapıyoruz. İstenmeyen şeyler olacak. Sonradan ikimiz de çok pişman oluruz diyerek uyardım ama oralı bile olmadı. Hatta daha da yanaşmaya başladı. Bir süre film izledikten sonra elimden tutarak yanımdan kalktı ve beni de peşinden çekerek odasına götürdü. Odası tamamen kırmızıyla döşenmiş, sanki bu anı beklermiş gibiydi. Bir yanım evden çıkıp gitmek istiyor ama diğer yanım Necla'nın yanında bir ömür kalmamı söylüyordu. O gece kaç kez birlikte olduk bilmiyorum. Eşimle bile bu kadar aşkla olmamıştım. Sabah uyandığımda Necla duş almış ve kahvaltıyı hazırlamıştı. Bir tek kuş sütü eksikti, tabiri caizse. Banyoya temiz havlu ve kıyafetler bıraktığını, duş alana kadar da çayın hazır olacağını söylediğinde sanki emrinde köle gibi sorgulamadan ne derse yapıyordum. Duş alıp giyindiğimde kıyafetlerin tam üzerime oturduğunu görmek beni bayağı şaşırtmıştı çünkü daha evvel kimseyle birlikte olmamıştı. Dün gece ilk kez bir erkekle birlikte olmuştu. Bunu anlamam çok zor olmamıştı. Şaşkınlıkla yanına gittiğimde şaşkınlığımı anlamış olacak ki sabah sen uyurken çıkıp aldım bunları. Çok yakışmış hepsi sana. Bunu söylediğinde mantığım o ne derse doğrudur deyip geçiyordu. Necla'yla bol kahkahalı bir kahvaltının ardından bütün günü evde baş başa birlikte olarak geçirdik. Güya işim vardı benim ve hastanedeydi. Yanına gitmem gerekiyordu. Ama Necla'dan başka bir şey yoktu aklımda. O iki günü ve tüm haftayı beraberce geçirdik. Necla ile her birlikte olduğumuzda sanki onu yıllardır tanıyormuş hissine kapılıyordum. Yıllar evvel tanışmışız da eşimden önce de o hayatımdaymışçasına bir histi bu. Pazartesi günü sabah Necla ile okula geçerken kayınvalidem aradı.
Necla yanımdayken açtım. Hastaneye gelmemi istiyordu. Dersimin olduğunu ve öğlen arası uğrayacağımı yarım ağız söyleyerek kapattım. Necla'nın suratı düşmüştü ama belli etmemeye de çalışıyordu. Ona dönerek üzülmesini gerektiren bir durumun olmadığını, doktoruyla konuşacağımı ve geri kalan hayatımda bana tehlike oluşturup oluşturmayacağını, aksi bir durumda ilk işim çıkar çıkmaz boşanmak olacağını söyleyerek gönlünü aldım. Allah'ım, ben neler söylüyordum böyle. Kendime inanamıyordum. İçimde bir yerde halen daha eşime büyük bir aşk besliyordum ama onu da aldatıyordum. Günler sonra ilk kez bir karımın olduğu aklıma gelmişti. Öğlen arası olduğunda okuldan çıkarak hastaneye doğru gitmeye başladım. O an kafama dank eden şey kaynanamın beni aramış olduğu ve hastanede olduğu. Acaba ne zaman gelmişti ya da bana neden daha evvelden haber vermedikleri gibi. Bu düşünceler eşliğinde hastaneye vardım. Hastanede kaynanam vardı bir tek ve bana pek de sevgiyle baktığı söylenemezdi. Doktoruyla konuşmak için odasına girdiğimde doktor durumun çok iyi olduğunu ve iki gün sonra taburcu olacağını, yaşananların hamile kalamamasından ve kullandığı ilaçların etkisiyle olduğunu, o ilaçları yeniden kullanmadığı sürece de bir problem yaşanmayacağını söyledi. Teşekkür ederek yanından ayrıldım. Kaynanamın yanına giderek elini öpmek için eğildiğimde elini benden çekerek günlerdir neden gelmediğimi, bu kızı neden burada yalnız bıraktığımı sordu sert bir dille. Ben de yaşananlardan dolayı düşünmeye ihtiyacımın olduğunu, bu yüzden de gelmediğimi söylediğimde daha da öfkelendi ve o aşiftenin koynunda olduğunu çok iyi biliyorum. Kızımın bundan haberi yok ama eğer kendine çeki düzen vermezsen çok kısa zamanda haberi olacağından bahsetti. Anlamamış bir şekilde yüzüne bakarken her şeyden haberim var. O kadın size büyü yaptırmış. Kızımın bu hale gelmesindeki sebep de o kadın. Sen de büyünün etkisindesin. O yüzden sana da çok kızamıyorum ama bu kimsenin yanına kalmayacak, emin ol. Kaynanam bunları söylediğinde beni istemsiz bir gülme aldı. Öyle saçma şey mi olur? O din öğretmeni, kızın da ben de öyle şeylere bulaşacak insanlar değiliz. Tamam, onlar var ama öyle şeylerde ne etkisi olur Allah aşkına? Bir daha duymayayım sizden bunları. Fatma'nın yaptığı şeyleri normal göstermek adına böyle kılıfların arkasına gizlemeye çalışmayın lütfen. Ben cümlelerimi tamamladığım sırada eşimin odasından bizim de dini nikahımızı kıyan hoca çıktı. Yanımıza geldiğinde eğilerek elini öptüm. Hayırdır hocam, sizin burada ne işiniz var diyerek sordum. Annen anlatmadı mı sana? Yapma hocam, sen de mi? Tövbe de oğlum, çarpılacaksın. Ali Hoca ilminde mahir bir adamdır diyerek çıkıştı kaynanam. Sen dur hele hanım.
Ne nedir, ne değildir doğru dürüst haberi yok. Böyle konuşması normal. Şimdi bu işlerin kaynağı olan kadının yanına gideceğiz. O zaman bize inanmasa dahi kadına inanacaktır. Bu sözler üzerine istemeye istemeye de olsa hocanın bahsettiği kadının yanına hocanın tarifleriyle vardık. Kadının kapısına geldiğimizde hoca kapıyı çaldı. Kısa bir süre sonra kadın kapıyı açtı ama beni görünce